İki gündür yağan yağmur ilimiz civarında dün gece itibariyle kara dönüştü. Bu, bu sabah itibariyle e, ilçelerim, ilçelerimiz ve merkez dahil olmak üzere altmış dokuz köyümüz yolu kapanmıştır. Bu sabah itibariyle ekiplerimiz kar, çalış, kar küreme çalışmalarına başladılar. Bu e, büyük ihtimalde yarın itibariyle bütün köylerin yollarını açılmayı hedefliyoruz. Bir aksilik çıkmasa. Biz kurumsal olarak bütün ekiplerle Çalışmalara devam ediyoruz. Hiçbir sorunumuz yoktur. Vatandaşlar, ben gazetede telefon numaralarımı yayınladım. Oradan bana en gece yirmi dört saat hizmetlerine hazırız. yirmi dört saat içerisinde bizi arayabilirler. Sıkıştıkları konumlarda biz her an onlara yardımcı olmak için mücadele vereceğiz. E, halkımız hiçbir kedere, hiçbir üzüntüye kapılmasın. En zor anlarında biz onlara yardımcı olacağız. Bilincinde olsunlar. Onlara en güzel hizmet vermek için mücadelemiz devam ediyor. Köylü milletin efendisidir. Köylünün müfe-, milletin efendisine hizmet etmek bir şereftir. Bu şerefi en layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz.
Müdürüm, en fazla kar yağışı hangi ilçemizde gerçekleşti?
Şiran ve Kürtün civarında en fazla kar yağdı. Yine yaylarda, yaylarda gene göçlerimiz var. Onlarla kurtarmaya da uğraşıyoruz.